Alo. Alo. Ses değiştirici. Ee, yapay zeka. Acaba sesim şu an değişti mi? Değiştiyse hepinizin göt deliğini sikeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka paylaşılmıyor muymuş sen?
Bugün sizlerle birlikte yanımda Hasan Hüseyin var, biraz geri zekalı bir olan. Hala konuşmaya çalışıyorum. Mal aptal orospu.
Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafa.
Evet, Hasan Hüseyin sayı söyleyecek. Ben de oradaki karakterlerle tek hesaplaşma yapacağız.
Kendi P S P'si adam. otuz altı buçuk demek istiyorum.
otuz altı geldi. Yenilerden ya üç, altı, beş, otuz altı. Kilitli savaşçıyı nasıl buldun? Tamam, otuz altı o zaman Lola geldi diyelim. Lola'yı çektik. Bu arada otuz bir bin de kupam var ha. Amına ko- Hı, öleceğim ki direkt.
Lola'yla üç kill alamazsan gaysin.
Şunları almam lazım. Oh, vurdum bir. Abi bu karakter niye var? Niye ya? Kedi senin ananı avradını s-
sekiz.
iki, dört, altı, sekiz de Dynamite
Dereotu.
geliyor.
Kanka bir tur da ben atayım ha.
Yok.
Hadi.
Yarrami.
on dokuz.
iki, altı, on sekiz, on dokuz.
Bununla üç.
Botlar gelmiyor ya, ondan kaybediyorum diyenlere gelsin bu el, tamam mı? Hadi bakalım.
Oh, ah.
Gene öldüm ya. Anasını sikeyim, Sivas'ta bir sıcak var. Abo.
Sivaslıysanız yoruma bir kalp bırakın. Mustafa diyor. Ne yapıyorsun? Üzülüyoruz. Aldım mı alamadı. Oh. Bir tane daha değdirse bitti.
Bak gider miyiz?
Orada onu öldürürsem müthiş.
Orada gidemedi.
yirmi.
Hızlı. yirmi ebe. on sekiz, yirmide Grom var.
Yırtır.
Allah'ım lütfen. Aldım. Alabildik, alabildik beyler, alabildik. Şunu da. O ne oğlum, oraya atma ya.
Yapar mısın beni sözümü?
Dur dur. Geliyor.
Aha orospu çocuğu gidiyor Mustafa. Mustafa orospu çocuğum yavaş.
Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Ne? iki, dört, altı, yine sekiz.
Seks.
Tamam, bir daha devam. Bir daha söylesene.
dokuz.
dokuz, hop, dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Cin var. Kit. Kit var, kit var.
Babaannemi arayayım da bekle.
Kit var.
Babaannemi arayayım. Onu öldüremezsen gaysin.
Aa, bir tane daha cin var. Arkadaş olabiliriz istersen cin. Cin arkadaş olabiliriz. Cin okey.
Babaannem arıyor, sessiz ol. Sessiz ol.
Vur.
Tamam.
Bir tane daha. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Aha, benim kız ya.
Kaç, kaç, kaç.
Anlaşmış.
iki, dört, beş gel bakalım. altı mı? iki, dört, beş. Spike'mış.
Şunları bir kill artık.
Aynen. Aynen.
Biz kötüyüz aynen. Oh, bir tane değdi. Bir tane daha değdi. Tamam kanka. Ama düğme diyorlar.
Öde öldüm. Öleceksin.
<laughs> Yenge.
Oç. Öldüm.
Öldür onu, öldür.
Aa, beni öldür.
Ya sen öldürmedin ama ya.
Bu ne oğlum? Yapışıyoruz reis ya. Ah be.
Bu maç win gelmezse gaysin. Hadi bak. Bunu yap bari, yeter. dört beş maçtır yenemiyoruz. Bir daha. Oo.
Aa!
Of, o duvar.
Alamadım. Gelecek. Oy!
Oh yes, motherfuck bitch.
What the fuck?
Kanka onu öldüremezsen gaysin. Hadi bakayım. Şu oynasam yemin ediyorum var ya, bir tur da ben oynayayım.
Yok.
Hadi.
Yok, videoyu kapatıyorum. Hadi siktirin gidin.